Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zelos, bugün sizlerle Minecraft Survival Games'ın 4. bölümüne karşınızdayım. Bugün Alaskan Village adlı map'te Minecraft Survival Games oynayacağız. Odaya girdim. 2 dakika AFK'ydım, baktım. 8 kişi başlamışız. Hemen oyunu giriş yaptım. Ellerim şu an ısınık değilim. Yani ellerim şu an ısınık değilim. Çok değişik bir laf oldu. Yani şu an ısınık değilim. Direkt MC'ye girdim. Hemen video çekmeye başlayacağım. Oo. Hop, güzel itemlar aldık diyecektim, alamadık. Hemen şuradan gideceğim. Tier 2 chest'leri toplayacağım. Burada da şu anda kimse gitmedi. FNS çıktı. Güzel. Hop, hemen kılıç, acilen kılıç bulmam lazım. Bulmalıyım kılıç, acil, çok acil hem de acil acil. Şuradaki adamı hemen kesmeliyim. Ve evet, kestik. Güzel. Güzel armorlarımız oldu. Güzel, neredeyse de yarı işte aynı set olacağız. Şurada iki tane türde açtım, büyük ihtimalle aynı set olurum diye düşünüyorum. Neyse beyler, bugün neredeyse her videoda artık 2-3 tane konu konuşacağım. Onu da söyleyeyim artık. Bugünkü konumuz okulların açılması, video atma düzeninde olan değişiklikler ve de birkaç tane daha duyuru yani. İlk olarak okullar açıldı beyler. Bir yandan kötü oldu, bir yandan iyi oldu. İyi olmadığını arkadaşlarım benden beri görmüyordum, onları görmüş oldum. Hop, şuradan aldım. Yani sizin de bir de herkesin tatilinin nasıl geçtiğini yorumlara yani yazmak isteyenler yazarsa çok süper olur. Ve oyun artık yani şu anda hiç ilerlemiyor. Oyun ilerlemiyor. Hemen şöyle tier 2 chest'imizi alacağım. Evet, çok güzel itemler çıktı. Iron ayakkabımız çıktı. Texture pack de benim beyler. Tam şu an bitmedi, kaçtım etmeye devam ediyorum. Şu an kendi hesabımdayım. Erzelos HD efsane. Hop, güzel. 10 tane okumuz var. Neredeyse yarı full iron setiz. Yani şu anda ısınık değilim. Ellerim falan buz gibi. Yani şu an oh yeah, işte benim pekimin olduğu bir kanıtı daha. Gapple. Hop, hayır, bu yemeği atamam. Çok seviyorum çünkü. Evet, aşağıda bir adam gördüm. Durumu kötü. Bunu alırsam 4 kişi kalacak ve bir kişi daha alırsa deathmatch olacak. Video atmamdaki düzensizliği yani şu anda söyleyeceğim size. Bunu kesmem lazım.
Evet, çok kolay bir şekilde aldık ama tabii ki de arkadaşı arkalamak zorunda kaldım. Aslında Gamma HD'de çekmeyi falan düşündüm. Birkaç kişi de orada çek falan filan dedi Skype'tan. Orada çekmeyi düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani buranın duyurusunu yapmış olayım. 4 kişi kaldı. Ne? Full set taş kılıcız. Şurada hemen bir crafting table var. Onunla oraya gidip kendime bir ve lagım şu anda gördüğünüz gibi oltam hiç de iyi gitmiyor. Yağmur yağıyor bizim burada. Yani şimşek çarpabilir derken şimşek çarptı. Hop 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 hop. Aldık bunları da. Şimdi ben neredeyse her gün bir video atıyordum. Artık her gün bir video atamayacağım. Hafta içleri her 2 günde bir veyahut da her 3 günde bir yeni video. Hafta sonları da cumartesi pazar yani bir video gelecek, onu da söyleyeyim. Cumartesi pazar nerede işte hafta sonları her gün video. Sadece hafta içleri video az gelecek, onu da söyleyeyim. Söyleyeyim. O nasıl bir cümle olduysa bilmiyorum. Hop şuradan hemen itemimizi aldık. Kanalın gidişatı da çok güzel şimdi, yani like'larımız falan çok güzel geliyor. Peki isteyen çok kişi olmuş. Peki de paylaşmayı şu anlık düşünmüyorum, yani şu anlık düşünmüyorum. Biraz daha abonemiz ilerlediğinde düşünebilirim. Burada chest 2 ne yamuk işte, chest'i almışlar. Hemen F3'e yapınca adamlar gözükmüyor. Doğru, sadece FPS'e iniyorum. Hani şu an recapladığım için FPS'im bayağı bir düşüyor. 85-86 falan oluyor. O yüzden yani bir de bu pack'in FPS arttırıcısı arttıran versiyonunu da yapmayı düşünüyorum. Ve ortada gördüğünüz gibi bir adam var. Bunu %100 alabilirim. İnşallah hack değildir. Ve 1.8'de de hackler devam yani çıkıyor. Team diyor arkadaş. Team. Woo, alamayacağım. Bunu da aldık. Ya işte yine söylediğim gibi hafta sonları ikişer tane video. Hafta içi de neredeyse 2 günde bir yeni video gelecek. Onu söylemiş olayım. Yeniden duyurusunu yapayım. F3'den adam gözükmüyordu, yine söylemiş olayım, yani size bilgilendirme. Hop slash stats oh, yazamadım. Kaç win olmuş? 663 winim var. İnşallah hack ve da team çıkmazsa bunu hemen alacağım ve render'a koyacağım. Yani bugün pazartesi, salı günü ve hatta çarşamba günü bunu bu videoda yüklerim. Like'larımız inşallah hep böyle gelmeye devam eder diyorum. Başka da diyeceğim bir şey yok. Başka işte tatilinizin nasıl geçtiğini yorumlara yazın.
Artık bunu buraya koysam bir sorun olmaz. Heh. Tatiliniz nasıl geçtiğini yorumlara yazın. Şunu team olayım. A. Team. Bu adam AFK gibi. No mu? Team dostum. Hop. Adam nasıl bir pingi var ya? Bu adam bir şeyler yapacakmış gibime geliyor. Yine söylediğim gibi ok kullanamıyorum. Bu adam oradan clean up bekliyor. Hop, evet, adamın yaptığı şu anda ayıp. Hemen yedik. Gel buraya. Hop. Hop. Bunları almam lazım. Abi oklayamıyorum. Çok lanet bir şey ya. Hop, yandım. Bir gaple daha yiyeceğim. Evet, artık senin ölmen lazım yani. Kaç tane gaplem var be kardeş? Çarpılıyor, evet. Çarpılıyor, onları ortaya yaklaştırmamam lazım. Hop. Evet, şu anda çok sessizleşti ortalık. Bu adam da clean up bekliyor. Yine söylediğim gibi bu adamın yine team teklif edeceğim. Hop. Hop, evet. Hala gaplı yiyor arkadaş.
GG. GG aldık. GG 9. 9 kalbimiz var. Çok güzel aldım ikisini de. Neyse beyler, bugün konumuz buydu. İlk denemeden video çıkartmayı başardım. Sorularınızı ve yani cevaplamamı istediğiniz sorularınızı Skype'ten değil de videonun altına yorum olarak attığınız anda hemen cevaplamaya çalışacağım. Bilgisayara işte birazcık nadiren gireceğim. O yüzden video düzenini bu videoyu çekmeyi düşündüm. Bu videoyu hemen yani atmaya çalışacağım. Like'lar ve yorumlar böyle devam işte like'lar ve yorumlar böyle gelmeye devam ederse yani her gün video atmaya da bakacağım. Onu da söyleyeyim. Neyse beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.